Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yağız'ın Beyaz Eşya film setinden kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Çekimler sırasında setten gelen en muhteşem görüntüleri sizler için hazırlayıp derledim, topladım ve sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.